Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Zekeriya Hoca ile Türkçe dersinde bugünkü konumuz 6. sınıflar sıfat. Diğer adı neydi? Ön ad. Yani ön ad ne demek? İsmin adın önüne gelir demek. Şimdi yuvarlak masa tamlamasına baktığımızda masa bildiğiniz gibi isimdir. Peki nasıl masa? Yuvarlak masa. Nasıl sorusunu bulmak, yani nasıl sorusunu sorduğumuzda bulacağımız sıfat bize niteleme sıfatı olacaktır. Hemen bakalım. İyi aile. Nasıl aile? İyi aile. Buradaki iyi sıfat. Aile isim. İri balık. Nasıl balık? İri balık. Kara toprak. Nasıl toprak? Kara toprak. Oval yüz. Nasıl yüz? Oval yüz. Yürüyen merdiven. Nasıl merdiven? Yürüyen merdiven. Parlak yıldız. Nasıl yıldız? Parlak yıldız. Şekerli çay. Çalışkan öğrenci. Eğri yol. Temiz ev. İnatçı keçi. İyi anne. Eğri büğrü yollar. Devam ediyoruz. Beyaz kağıt. Yoğun, yoğun adam. Aç ayı. Güzel kız. Kır at. Kırık oyuncak. Nemli göz. Ağlayan çocuk. Bayan memur. Sıcak hava. Kiralık daire. Beyaz kelebek. Sivri burun. Masmavi deniz. Güzel günler. Yüksek giriş. Dertli çocuk. Yaşlı kadın. Çıkmaz sokak. Derin öfke. Yalnız kurt. Küçük masa. Dar sokak. Tuzlu çorba. Havuzlu bahçe. Geniş kazak. İrili ufaklı taşlar ve sıcacık yuva. Bunların hepsi niteleme sıfatıyla oluşturulmuş sıfat tamlamasıdır çocuklar. Ayrıca niteleme sıfatından ayrı belirtme sıfatını da görmüştük. Yani belirtme sıfatı sayı sıfatları, belgisizlik sıfatı ve soru sıfatı olarak çeşitlendiriyorduk. Yine sayı sıfatlarını asıl sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı ve sıra sayı sıfatı şeklinde 4 grupta inceliyorduk. Evet, şimdi sıfatlarla ilgili kısa bir etkinlik yaptıktan sonra biraz da test çözelim sıfatlarla ilgili. Birinci sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme sıfatı kullanılmamıştır diyor. Nedir niteleme sıfatı? Bakalım isimlerin önüne gelerek onları çeşitli yönlerden renk, durum, biçime benzeri niteleyen sözcüklere niteleme sıfatı denir. Hırçın dalgalar sahili dövüyordu cümlesindeki hırçın sözcüğü dalgalar sözcüğünün özelliğini belirtmektedir. Bu cümlede dalgalar ismine nasıl sorusunu sorduğumuzda hırçın cevabını alırız. Bu yüzden hırçın sözcüğü niteleme sıfattır. Burada da biz niteleme sıfatının kullanılmadığı cümleyi bulacağız. Üst kattan garip sesler geliyordu.
Ha, nasıl sesler? Garip sesler. Niteleme sıfatı. Böyle şeyleri ben de sevmiyorum. Burada niteleme sıfatı yok. Büyük gemiler büyük seferler yaparlar. Nasıl gemi? Büyük. Nasıl sefer? Büyük. Evet, niteleme sıfatını bulduk. Mağaranın kapısına gelen loş aydınlığa baktı. Nasıl aydınlık? Loş aydınlık. Burada da niteleme sıfatı olduğunu görüyoruz. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. Neşeli martılar masmavi gökyüzünde sessiz çığlıklar atarak dolaşıyordu cümlesinde aşağıdaki sözcüklerden hangisi sıfat olarak kullanılmamıştır? Sıfat değilse isimdir büyük ihtimal. Neşeli martı derken burada martıların neşeli olma durumu. Neşeli sözcüğü sıfattır. Masmavi gökyüzü derken burada gökyüzü isim. Nasıl gökyüzü masmavi? Pekiştirme sıfatı. Sessiz çığlıklar derken buradaki sessiz niteleme sıfatı atarak dolaşıyordu. Hemen sıfat olmayanlara şıklara bakalım. Gökyüzü ne dedik? İsim dedik. Masmavi pekiştirme sıfat dedik. Sessiz çığlıktaki sessiz niteleme sıfat dedik. Neşeli martılar derken yine neşeli sözcüğünün niteleme sıfat olduğunu gördük. Ve A isim olduğu için cevabımız A olacak. Diğer bir sorumuz. Buna göre hızlı sözcüğü hangi cümlede sıfat olarak kullanmıştır? İsmi nitelediyse ya da belirttiyse sıfattır. Bu kadar basit. Varlıkların durumlarını, renklerini, biçimlerini belirten sıfatlara niteleme sıfat denir. Sıfatlar mutlaka bir isme beraber kullanılır ve ismin önünde bulunur. Evet. Kitabı hızlı okudu. Okudu. İsim mi? Hayır. Fiil ya da eylem diyoruz. Nasıl okudu? Hızlı okudu. Eylemden önce geldiği için sıfat olamaz. Aradaki farkı bulalım. Eylemden önce gelirse zarf, isimden önce gelirse sıfat. Hızlı adımlarla bize doğru geliyor derken nasıl adım? Hızlı adım. Adım isim, hızlı sıfattır burada. Çünkü isimden önce gelmiş. Şoför hızlı gitmesini söyledi. Gitmek fiil. Nasıl gitme? Hızlı gitme. Yine zarf. Sürenin yetişmesi için biraz hızlı konuş. Nasıl konuşsun? Hızlı konuş. Yine eylemden önce, fiilden önce geldiği için zarf. Biz sıfat arıyorduk. Cevabımız B şıkkı olacak. Dördüncü sorumuz bir sıfat arka arkaya sıralanan birden fazla ismi niteleyebilir. Bunun tam tersi de olabilir. Birden fazla sıfat bir ismi de niteleyebilir. Örneğin iri elmalar portakallar almıştı derken buradaki elma ve portakallar isimken iri sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Yani bir sıfat iki ismi nitelemiştir. Burada birden fazla ismi niteleyen sıfatı bulacağız. Sessiz sakin bir orman, iki sıfat, bir isim. Nemli rutubetli bir oda, bir isim, iki sıfat. Göç sırasında yorgun kadınlara çocukları su dağıtıyordu. Yorgun, kadın, bir isim, çocuk. İki isim, Biz de burada bir isim, iki isim ve bir sıfat vardı. Yani bir sıfat birden fazla ismi nitelemişti. Burada da yorgun, kadın ve çocuk dediğimize göre bir sıfat birden fazla ismi nitelemiştir. Cevabımız C'dir. Buna bakalım. Oğluna pamuklu kazak yaptıracakmış. Nasıl kazak? Pamuklu. Burada da bir sıfat, bir isim var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı diyoruz. Beşinci sorumuz varlıkların durumunu, biçimini, rengini, nasıl olduğunu bildiren sıfatlara niteleme sıfatı denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme sıfatı yoktur? Hemen bakalım. Küçük insan kişiyle, büyük insan işiyle uğraşır derken insan isim, küçük insan, insan isim, büyük insan. Burada niteleme sıfatı vardır. Yani büyük ve küçük sözcükleri sıfattır. Çalışkan arılar derken nasıl arılar? Çalışkan, çalışkan niteleme sıfattır. Bütün öğrenciler. Burada iş değişiyor. Burada belirtme sıfat vardır. Yani belgisizlik yönünden belirten ne kadar öğrenci olduğu belli olmadığı için sayı olarak netlik ifade etmediği için ne diyorduk? Belgisiz sıfat. En güzel günümüz böyle olsun derken nasıl gün? En güzel gün. Yani burada pekiştirme sözcüğü en var. Burada bizim aradığımız güzel niteleme sözcüğü yani niteleme sıfatı hangisinde yoktur? C şıkkında yoktur. Yani belgisiz sıfattır diyoruz. Altıncı sorumuz buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme sıfat görevinde kullanılmıştır? Anlatım daha güzel, çekici ve etkili hale getirmek için değişik anlam ilkeleriyle kurulan sözcük gruplarına ikileme denir. Hemen bakıyoruz. Yağmur usul usul yağmaktadır. Yağmak fiil olduğu için buradaki usul usul sözcüğü fiili etkilediği için ne diyoruz biz buna? Zarf. Çocuğuna derdini uzun uzun döktü. Dökmek fiildir. Burada uzun uzun zarftır. Okula doğru hızlı hızlı yürüdü derken yürüdü yine eylem. Nasıl yürüdü? Hızlı hızlı. Burada yine zarftır. Yol kenarında sıra sıra ağaçlar diktiler. Burada ağaç isimdir. Nasıl ağaç? Sıra sıra ağaç. Buradaki ikileme nedir? Sıfattır. Biz ne arıyorduk? İkileme sıfattır. Denizli. Hemen işaretliyoruz. Evet. Gerçekten sıfat konusu zevkli. Zevkle çözebileceğiniz sorularla karşılaşacaksınız. Evet. Bir diğer sorumuz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim birden fazla sıfatla nitelendirilmiştir? Evet. Birden fazla sıfat bir isim niteleyecek. Birden fazla sıfat arka arkaya sıralanarak bir isim niteleyebilir. Mesela büyük karanlık bir oda. Hem büyük hem karanlık oda ismini nitelemiştir. Burada iki sıfat var. Küçük çocuk güzelim kitapları karalamış derken burada küçük çocuk güzelim kitaplar derken bir sıfat bir ismi, bir sıfat bir ismi nitelemiş. Biz iki tane sıfat bir tane isim arıyoruz. İri yeşil gözler. Nasıl göz? Hem yeşil göz hem iri göz. Göz burada isimdir ve iki sıfat nitelemiştir. Cevabımız Bursa olacaktır. Diğer şıklara bakalım. Beni anlamak için epey uğraşıyorsunuz. Burada epey sözcüğü uğraşmaktan önce geldiği için bu zarftır. Yakın zamanda Antalya'nın yönünü tutarız. Burada herhangi bir şey yok.
Evet, yeni sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde somut bir ismi nitelememiştir? Hemen bakalım. Yeni elbise, elbise somuttur. Bu arsa ile yeni düşünceler, düşünce soyuttur. Hemen cevabımızı bulduk. Yeni yollar, yollar somut. Yeni uçaklar, uçaklar somut olduğu için buradaki ve A şıkkındaki yeni sözcükleri somut bir ismi nitelerken burada düşünce soyut olduğu için soyut ismi nitelemiştir. Cevabımız Bursa. Hiçbirimiz kötü insanlar değildik cümlesinde kötü sözcüğü insanlar sözcüğünün durumunu belirtmektedir. Bu cümlede insanlar ismine nasıl sorusunu sorduğumuzda kötü cevabını alırız. Bu yüzden kötü sözcüğü niteleme sıfatıdır. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinde niteleme sıfatı vardır? Hemen bakalım. Çocuğun ne durumda olduklarını bilmiyorduk. Burada sıfat yok. Çiçeklerin türlü kokuları yayılmış etrafa derken koku isim. Nasıl koku? Türlü koku niteleme sıfattır. Cevabımız Bursa diyoruz. Diğerlerine bakalım. Birkaçına meydanda birçok genç. Burada belgisiz sıfat var. Burada birkaçı zamir var. Cevabımız dolayısıyla türlü koku dediği için niteleme sıfatı vardır diyoruz. B şıkkı. Evet, bir başka sorumuza geçelim. Sıfatlar ikiye ayrılır. Niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı olarak buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde sıfat türü farklıdır? Niteleme midir, belirtme midir? Hemen bakalım. Sokakta birçok köpek sahipsiz derken buradaki birçok sözcüğü köpek sayısını belgisizlik yönünden belirtmiş. Belgisiz sıfat aynı zamanda belirtme sıfatıdır. Belirtme. Bütün hevesi kursağında kalmış derken heves isim, bütün heves sözcüğündeki bütün sözcüğü yine belgisizlik ifade ettiği için belgisiz sıfat. Doktor tuzsuz yemekleri tavsiye et derken nasıl yemekler tuzsuz yemekler? Buradaki tuzsuz sözcüğü niteleme sıfat olduğunu görüyoruz. Bazı evler derken hangi evler olduğu belli olmadığı için <clears throat> sayı olarak netlik anlamı kazandırmadığı için burada da belgisizlik yani belirtme sıfatı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Diğer bir sorunun aşağıdaki cümlenin hangisinde birden fazla niteleme sıfatı vardır? Bir kadın senin köye geldiğini görmüş. Burada bir kadın dediğine göre niteleme sıfatı değil, belirtme sıfatı. Geniş bahçede muhteşem bir ziyafet verdiler derken geniş bahçe, muhteşem bir ziyafet, birden fazla niteleme sıfatı vardır. Hem muhteşem hem geniş. Cevabımız Bursa olacak. Diğerlerinde bazılarımızda derin izler. Nasıl iz? Derin izler bir tane. Sokaklar yabancı askerler. Nasıl askerler? Yabancı askerler. Burada da bir tane. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı olacak. Evet, 12 ve sonuncu sorumuz. Buna göre iyi kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat olarak kullanılmamıştır? Sıfatlar isimlerden önce gelir. Hemen bakıyoruz. Atatürk yaşadığı dönemde gerçeği çok iyi görmüş. İyi görmüş. Nasıl görmüş? Fiilden önce geldiği için ne dedik? Zarf. Biz sıfat olarak kullanmadığını aradığımız için cevabımız A. İsterseniz diğer şıklara da bakalım. Yeni ayakkabılarınızı iyi günlerde kullanmanızı dileriz derken yeni ayakkabı niteleme sıfatı. Dünyada hala iyi insanlar nasıl iyi insan olduğunu bilmek mutluluk getirir derken burada nasıl insanlar, iyi insanlar niteleme sıfatı. Yeni öğretmenimiz çok iyi kalpli bir insan derken iyi kalpli bir insan yine niteleme sıfatı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Evet, testimiz ve sıfatlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa videoda yorumlar kısmından bekliyorum. Hepinize kolay gelsin.